Herkese selam arkadaşlar, ben Titanyum Böcek Yaman Paşa. Şaka. Titanyum Böcek artık değilim. Artık bütün adım Oyun Padişahı. Titanyum Böcek ile adlarım her zaman dalga geçerdi. Ama Titanyum Böcek adını nereden buldum derseniz, o birazcık kafası dağınık kuzenim yüzünden. Şimdi ad vermeyeyim. Zaten bu videoyu gördüğü gibi bana saldırı dağınık diye, dağınık kafalı dediğim için. Ona bırakmıştım o YouTube kanalı açmasını bildiği için. Ona bırakmıştım. Ada bak. Neyse, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oh. Bismillah. Allah Allah Allah. Oo, tamam. Tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada yanlış hatırlamıyorsam bir tane biftek vardı. Evet, biftek varmış. Dışarıya bakayım mı? Nasıl diyeyim, kapat. Tamam, kapatılmış. Bugün sizlerle devam ediyoruz ama ilk önce bir sabah olmasını beklememiz lazım. Bir de benim birazcık canım da olması lazım. Bir de ben canavarlardan birazcık korkarım da. Dışarıdaki canavarlar. Tamam, hemen şöyle iki tane yaptık. Artık hazırım. Kimse beni korkutamaz. Şu an arkamda bir canavar yok mesela. Bismillah. Korkma Ataberk, canavar diye bir şey yoktur. Evet. Aa, çubuk. Aa, şurada bir creeper var. Galiba burada sabah olmasından başka bir seçeneğim yok. Ne yapalım yani, canavarlar da buraya gelinmez. O yüzden adaya. <laughs> Ne yapalım? Güzel bir yer yapacağız. Bekleyin. Bakın. İlk önce biz bir tahtalarımızı şöyle yerleştirelim. Evet, birazcık konforlu alana getirmem lazım. Çünkü burası, baksanıza, ananı avradını. Ay. Tamam, sel basmadı. Bu tarafta o zaman şey olması lazım.
Aa, o zaman burası da sel olmaz. Sel oldu zaten. Bana yeni tane, benim bir tane tahta lazım da. Dur. Hemen bir tane küçük, hemen bir tane yapalım. Evet. Hazırım. Şimdi bu taşları çıkartalım. Hiç güzel görünmüyorlar. Bu tarafı yaptık. Düzeltelim şöyle. Geriye 5 tane tahtamız kaldı. Onu da şöyle yapalım. Bakalım. Tamam, burası boş kaldı ama olsun. Burada da benim bir tane de şöyle. Sabah olmuş mu? Olmamış. Aa. Aa, batıyorum ben, yüzme bilmiyorum lan. Arkadaşlar ben hala Minecraft'ın kontrollerine alışamadım ya. Çok korkuyorum. Bu arada benim evim. O ayrı konu, evet. Galiba evim artık bu ada. Creeper gel gel gel. Sen burada patla da ben senin gününü gösteririm. Patlayamazsın sen burada. Keşke bir yatağımız olsa şimdi. Süreden de gidecek. Süreden de gidecek. İzleyicilerimiz sıkılacak. 15 tane kömürüm var. 22 tane. Aa, 22 tane de tahtam varmış. Çok çok iyi. Çok iyi. Rengi farklı olsun demeyin. Deseniz de ben yapacağım artık yani. O kadar. Hemen. Siz sıkılınca yani ben de sıkılmış oluyorum.
Hemen verdim geline. Bu şarkı da ikide ağzıma tıklıyor. Ağzım ne lan, dilime. Evet. Bir de buraya ben bir koyayım şöyle meşaleyi. Bence çok güzel oluyor yani ilk başta evimiz iyi. Buradaki ilk evimizi hatırladınız mı? Küçücük kulübe bile sayılmaz ya. Aa, yanlışlıkla şey vurdum, dur. O değil de bu hepsini taşımaz, o yüzden bir deneyeceğim. Aa, hepsini yapmadı. Allah aşkına artık sabah olsun. Lütfen ya. Bir tane tatlım kalmış. 8 dakikamızda dolmak, 12 dakikamızda dolmak üzere yani. Benim kanalımda en fazla 15 dakika izleyebilirsiniz. Çok kötü, çok kötü. Kafamı vuracağım ben buraya. Artık sabah oldu mu? Bak sabah olmadıysa çıranı yap. Sabah olmuş. Evet. <laughs> Şimdi o ağaçların canını okuyalım. Çık çık. Ha, şöyle. Aha. Oluyor galiba ya yavaş yavaş. Evimiz güzel oldu mu? Evet. Çöplükte yaşadığımıza rağmen. Çöplük dediğim de yani yeraltı. Biz köstebek miyiz? Hayır. Ama yer altında nasıl nefes alıyoruz bilmiyorum. 15 tane odunum var artık. Yeter bu. Hemen hemen koş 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 eve gideyim.
Evet. Şimdi içeri gir. Şimdi galiba yeter mi bilmiyorum. Bir tane kaldı. Onun içinde galiba bir tane de odunum var. Şu üstler de kaldı. Üstler bitiyor. İşimiz bitiyor. Sonradan da zaten videoyu kapatıyorum. Hemen. Şöyle kır. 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 Kır, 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 kır. Şuraları da bitirmem lazım benim. Ve bitti. 12 dakika yetiştirdik. Neyse, herkese görüşürüz. Bay bay.